Evet değerli TEBA takipçileri. Yıllar sonra aramızda olmak için benim için bir gururdu. Herkes soru Ercan ekranda yok. Biz başka bir projeyle geldik ekrana. Teba Ajansı, Türkmen Kalkınma ve İnsani Yardım Derneği, bir de Bambo Mağazası bir projesiyle o da yetimlere yardım etmek. Bu Ramazan sizinle olacağım. Yetimlerin evine gideceğim. Bir yetim alacağım. Onu da aparacağım mağazaya. Bütün giyimini alacağım. Tekrar evine bir güzel erzakla döndüreceğim. İnşallah umaram gönlünüze göre olur. Kalın bizimle. Bu güzel projeni hep birlikte devam edelim. Umarım inşallah gün zenginleri yoksa da yetkili insanlar bu yetimlerin yüzüne bir gülümse de katsa ne mutlu bize. Ekranda geçirin numaramız. Yoksa da Türkmen Kalkınma İnsani Yardım Derneği'ne, yoksa da Bamba Mağazası'na yardımları ulaştırabilirsiniz. Bekleyin bizi, güzel bir projedir inşallah. Babası hac edelim işlerdi.
Amele Amele günüye kaldır, günüye koy.
Ameleydi.
Abudur.
Hemen gitti işe, daha gelmedi.
Yok vallahi bekledik saat ondan gitti. Çaldık mobil örtülü, çaldık mobil örtülü. Daha sen kimin canından gelip bile sorup bile deyip bu uşaq yani. Burada işler de amele de pardık özlerinin sahabın tanıyoruz. Kimdir? Deyip bana filan filan. İşte akşama kim bekledik? Geceye kadar bekledik, bekledik gelmedi. Soysu gün oldu gelmedi. O gün oldu gelmedi. O gitme, o gitme.
Peki bəs özü idi işlirdi orada, yani yoksa arkadaşlar?
Yo yo, amele çoxuymuş.
Sormadı o birislerden.
Sorduk dedi, böyle geldiler ameliyatı yükləyirik filan gedirik amele yükləməyə. İşte getdiler daha dönmədilər. Kimden sorasan daha?
Bəs özü dönmədi yoxsa yox, bəs özünə apardılar yoxsa o ayrı?
Əgər gözü görməyib kimden? Yo yo işte deyiblər gedək əməliyyat yəni işte özü də qalxıb minib gelir özləri gəlmədi. Ha. Bilmədik aparan da kimdi, gətirən də kimdi. İndiyə qədər bilmədik.
Allah.
Yox.
Bu uşaqlar da belə yetim qaldı.
Bu uşaqlar da belə sahibsiz qaldı. İşte gözümüz tikmiş Allah'a.
Yo, inşallah sahibsiz değil, inşallah madam siz varsa arkasında.
Hə.
İyi insanlarımız var.
Allah'a gözümüz inan Allah'a var işte.
İyi insanlarımız var. Hadi inşallah bunların gözü olur.
İnşallah ha. Ha.
Zengin insanlarımız var.
İşte oğlu gözü kurban olsun gözü nece der. Sahip kimin olmaz, dede nene, dede kimin olmaz.
Yo, yo. Baba kimin olmaz.
Baba kimin olmaz be.
Hı. Bu uşaq babasını görmüyor indi.
Zahmet. Zahmet. Ha, yo yo ayırt etmez.
Mühsünün de babasının yanına gelmez.
Yo onu çok gelmir böyle dediği yalan yerde yani gelir gelmir yanına.
Hı.
Çok şey değil, kuvvetli değildi yani böyle anlarsın dünyanı.
Hı.
Uşağı gidelim.
Ne çağırsın sen Mühsün?
Beşinciyim çıktım.
Nişe çıxdı o?
İki üç gündür bunca yedi özünü getmir. Hamısı sakıt koyublar özünü getmir.
Naksı məktəbdə sən?
Alim alar alim.
Nişe getibsən?
Deyip sakıt koydular ben de.
3 yılda yerimde kalan beşincide.
Neçə ildir qalsın yerdə?
3 yıl.
3 il 5'te qalsın yerdə?
Hə vallahi. Oxuturan yox, şeydən yoxdur özün.
Hə.
Biz də bilmirik doğru deməklə, oxumağımız yoxdur. Oxuturaq özün.
Hə.
Özü də baxıram şey bilmir.
Sen baba yadıma gelmez Mühsün?
Az.
Az gəlir.
Ay, çox uşaq idi.
Çox uşaqıymış. Hə.
Hə, uşaq idi. Çox uşaq idi.
Biz yadıma belə gəldi durardım. Kapıda cibisini biz gəldirərdi.
Allahu Akbar.
Hə,
Beyni kime diyesen baba sen?
Hiç kimse.
Kimseye baba yok diyemez.
Allah var.
Amelerde başvurmaz özünə.
Bəli, bəli, gəldi başvurana. Onlar da əməliyyat vallahi hamısı. Onlar da əməliyyat.
Sahibi görünüzdür Mühsün. Ve indi məktəbdə getmişsən daha evde otursan, adam evde oturmaz. Adam ya oxur yoxsa işlər.
Hə, vallahi.
Kərəgəndə işləyəsən, anaya yardım edirsən,
Ne işlərsən hamısı uşaqdır elə.
bibisi, bibiyə görə yardım edirsən. O zaman oxu, oxu, məktəbə get. Mən sənin üçün deyirəm, nəcih etdirsən. Sən get oxu bu il. İndi neçə dərsdən düşübsən?
6.
6 dərsdən mənabə elmdəsən. Babam Türkmen məktəbinə getmədi o.
Türkmen mektebindeydik. Üçüncüden çıkarttılar beni koydular o zaman.
Mama qoydu sana. Türkmen məktəbində nəcih idi o?
He.
Bax.
Hiç rahatsız olmadım.
İndi mama uşağın gəlsə araba, şu çamura batırsan.
O zaman daha beynim hiçbir şey çekmiyor.
Biraz mamamın canı uşağın.
Diye <laughs> diye daha benim
Hiçbir şey beynim çekmiyor.
Arapçada.
çek.
Ha sen ha çünkü sen evvelden Türkmence okurdu.
Türkmen'e de geçsem daha bir şey çekmiyor.
He.
Sen daha adam olduğu göre nene bakasan, bibiye göre bakasan. Sen göre babamın devrini alasan. Baba yoktu, sen daha babalık edesin. Hem bacıva hem de neneva.
İnşallah.
Tamam?
İnşallah.
Aferin.
İşte bak Allah'a tevekkül.
Sen nesin? Bir şey var sen alacak savcı?
Ne sen getirsin sen.
İstiyorum bir iPad.
iPad? Savcı bir iPad geldi. Daha
Biz bir iPad istiyorum.
şimdi biz aparıq bacığı, biz onu elbise alıq. İyi de gəzdirik özün.
Sağ ol, ömrü uzun olsun.
Savcı bir iPad ver özünü gətirsin savcı. İyi de. Madam sizler varsınız hacı, inşallah bu uşaqlar bizim de amacımız hacıya bu yetimlerin yanında durağın.
İnşallah. İnşallah. Sağ olasın. Allah ömrü yüzünü etsin.
Yani
Allah din imanı yüz versin kardeş.
bizi dinleyen insanlar var. İnşallah bu yetimlerin yanında olurlar. Yani bir küçük bir gevlerinden bir şey de çıxsa da bu yetimler yani o Allah yanında zayi gitmez inşallah.
İnşallah. Bin bereket versin yok oğlum, yok oğlum.
İnşallah zayi gitmez.
Bin bereket versin kardeş.
Bizim de elimizden bu kadar geldi yani.
İşte budur budur, sen de Allah'ın kapısındasın kardeşim. Ne desin elinden ne gelir?
Sağ olsun bizim yanımızda.
Verenlere, getirenlere, paranlara, ömürleri uzun olsun.
Ha, amin.
Allah dinlerini, imanlarını versin. Allah rızklarını göndersin. Özleri de rahmetine fakirlere.
Bir de bu Türkmen Kalkınma ve İnsani Yardım Derneği yanımızdadır.
He.
Bir yetimleri ayarları bizimki. Bir de Bambo mağazası var. Onlar da elbiselerin sağ olsun hepsini beleş verir bize.
Allah ömürlerini uzun etsin kardeşim. Allah ömürlerini versin.
İşte biz de bes bir salam olsun bu dosta.
Ya Rabbi.
Bizim programımızın adı Salam Dosta adı.
İnşallah.
Bir salam olsun, bir basit bir şeyimiz olsun bu fakirler.
Böyledir. Allah ömrü uzun etsin.
Bir de yetimlere.
Allah din imanı versin kardeş.
Elimizden gelen bu, bizim de bu zat hacı.
Sen idarede bunca geldi kardeşim. Ne desin? Ali'den ne geldi bu? Ne dersin yani? Hamdolsun.
Elhamdülillah.
Hamdolsun. Allah bin bereket versin. Allah rızklarını göndersin ya Rabbi.
Amin ecmaîn. Amin.
Özleri de fakir fukaraya baksınlar.
İnşallah. Neçənsən?
3.
Üçsən? İndi mən, sən, Mühsin hara gedirik?
Asfalım.
Aspa balaq. İstsən, bayramçı?
Hə.
Bas aspa bilsən? Bayram malı. Yala, bas bayram aspa balaq səhvçi. Mühsin də nə istədi bizdən bilsən?
Hə.
Nə istədi?
Asfalt.
Yox.
iPad.
iPad istədi.
Mən də istəyirəm.
Sən də sən?
Hə.
Biz dedik, bəs Mühsin çalaq iPad.
Mənim də yox.
Sən qızsan, sən qızsan, səhvçi bir karçaq alaq.
Mamam bu bayram. Yox.
Sən də iPad sən? Baxaq səhvçi də Allah. Tamam?
Çok değerli TEBA takipçileri, biz bu iki çocuğumuzu getirdik Bambu mağazasına. Bambu mağazası bizimle çok yardımda bulundu. Bütün yetim aldığımız yetimler için bedava bütün giyim hazırlayacak, bedava verecek. Sağ olsun Bambu mağazası, bir de Türkmen Kalkınma ve İnsani Yardım Derneği. Bunlar da sağ olsun bizim yanımızda durdular. Kimin de bir yardımı var ise, Türkmen ve Kalkınma Derneği, İnsani Yardım Derneği'ne yetirebilir. Onlardan bu yollara yardım edebilir. Yoksa da bizim altta geçtiği numaraya orada arayabilirsiniz. Yine yardımımız yetirir inşallah. Kalın bizimle, programımız devam edir. Bizim programımızın adı Dosta Salam.
Tamam.
Teba Ajansı'ndan devam edecekti.
Tamam.
Yani sizi bir de Türkmen ve Kalkınma Derneği'nin yardımıyla.
Tamam.
Çok teşekkür ederim.
Emredersin başına gözün tuşanımız her zaman gel sağ olsun.
Bize indi bunlar için bir şeyler yapar. Ruhum sen sağ ol.
Minnettarım.
Teşekkür ederim.
Emredersin.
Şereflendim. Bizim amacımız yani bunlara bir küçük bir yardımımız da olsa inşallah zayi etmez. Bir de yetimlere yardım edəğin. Kalın bizimle. Çok teşekkür ederiz sizin Bambu mağazası biləm yardım ettiniz bize, sponsor oldunuz bize.
Baştan gözden hoş gelipsiz. Biz memnunuz sizden bunlara yardımcı olsunuz. Biz de vesile arzu memnunuz sizden geldik olsun buraya baştan gözden. Dükkanımız her zaman her zaman gel sağ olsun.
Teşekkür ederiz. Biz Bambu mağazasından programı sponsorluğunda oldular. Teşekkür ederiz. İnşallah Allah mizan həsrətlərində bulunur. Sağ olsun. Bir de Türkmen Kalkınma ve İnsani Yardım Derneği bu yetimleri bizim sayaları. Temenni ederiz o bir zenginler de yani bu türlü insanlara bir yardımda bulunsa inşallah zayi etmez. Sağ olasınız. Kalın bizimle.
Yardımcısı olsun. Biz de vesile arzu bunlara geldik olsun. Buraya baştan gözden. Dükkanımız her zaman her zaman gel sağ olsun.
Teşekkür ederim. Asbablarını aldık.
Ayakkabılarını aldık. Mühsün de aldık. Özü Mühsün biz gelirdi, biz Mühsün de aldık. Onda Türkmen Kalkınma ve İnsani Yardım Derneği yolu açıcı bir güzel pazarlık. İnşallah biz kusur koymadık abla. Vallahi gidelim abla. İnşallah biz kusur koymadık. Teşekkür ederim Hacıya, sağ olasın. İnşallah kusur koymadık sizinle. Bizim elimizden gelen mıncadı. İnşallah bizi zengin adamlar yoksa Kerkük'te yetkili adamlar bizleri de dinler. Size yardım inşallah ulaştırırız. Bizim yolumuzdan yoksa dernek yoluyla. Sağ olsun abla. İnşallah biz gençlerden de kusur koymadık. İnşallah her şey razı uşaqlar. Öz yüzü, yani özleri seçtiler ayakkabıların, asfaltların da ben hiç karışmadım, gördüler. İnşallah razısınız bizden inşallah. İnşallah kusur koymadık abla. Teşekkür ederiz. Bir de dedik amanat size teslim ederiz bizden. Sağ olun. Ve takipçileri bizim programımız sona geldi. Ama formatı budur. Bir yetimin evden aldık, aparıq özün bomba mağazasında güzel giyim, kamil bir giyim aldık özü için. Sağ olsun Türkmen ve Kalkınma İnsani Yardım Derneği bir de erzak verdi. Bir de özü bizim yetimleri ayarladı. Bir de bomba mağazası yetimlerin giyimini özü verecek. İstedikleri kimin, yani bazı çocuk mesela iPad ister, onu bizim tarafımızdan aldık özü için. Yani TEBA tarafı. Yoksa bir oyuncak ister, onu biz TEBA olarak biz onu karşılarız. Yoksa bir gezmek ister, yoksa bir lokanta ister, onu tümünü biz karşılayacağız. İnşallah bunların ne mutlu üzerlerine bir gülümse katsaq, gevlerine bir neşe katsaq, zengin insanlara derik buradan. Bizim TEBA altında numaramız getirir, yoksa da Türkmen Kalkınma ve İnsani Dernek yoluyla siz bu yetimlere yardım yapabilirsiniz.